Herkese hayırlı akşamlar. Siz Mustafa Akbaşlı Gizli Ekürü YouTube izleyicisi dostlara selamlar, saygılar. Şimdi arkadaşlar yarın İstanbul'da on koşulu bir program var. Ve ben de size on koşulu programda elimden geldiği kadar kurgularınıza yardımcı olmaya çalışıp en azından kurgularınıza dokunuş yapabilirsek ne mutlu bize diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar on koşulu programda benim tercihim net olarak ikinci altılı olacak. İkinci altıda çok inanlı bir bank, bankom var. Umarım beni de mahcup etmez. Ben elimden geldiği kadar ağırlığımı, yani on koşunun tamamına değineceğim fakat siz yine de önceliği dilerseniz ikinci altılıya verin. İlk dört koşuda da ben elimden geldiği kadar gördüklerimi, beğendiklerimi sizlerle paylaşacağım. Ama önceliğim ikinci altılı olacağını belirteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce de arkadaşlar, yani sizlerden tek ricamız, yani takip etmeden izleyen abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız varsa takip ederek, yorum yaparak, beğeni yaparak en azından bizlere motive ol, motive etme anlamında, destek olma anlamında bu şekilde teşekkür mahiyetinde yanımızda olmak isterseniz biz de minnet, minnettar oluruz. Onun dışında çok da fazla bir beklentimiz yok. Yani böyle sponsorlu kanallar gibi, yani buraya ben çıkıyorum, Şenol çıkıyor. Yani biz kimse kimseden para alıp bir maddi karşılığında buraya çıkmıyoruz. Sadece hatır, sevgi, saygı çerçevesinde biz burada bulunuyoruz. Yoksa sponsorlu kanallar yövmiye dört bin lira, beş bin lira dağıtıp tahminci çıkartıyorlar. Onlar da çok umurumuzda değil. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. En azından sponsorlu, kimse maddi anlam ve maddi maddiyat gütmeden buradaysak siz de en azından bizim yanımızda olduğunu gösterebilir. Evet, sizin sponsorunuz varsa biz de bu insanların yanından izleyebilirsiniz. Bu da bizi sadece mutlu eder. Onun dışında da arkadaşlar kendimizle ilgili gruba gelecek olursak da, yani inanın ki ya ben grup demeye bile dilim varmıyor. Ya bizimki çünkü farklı bir boyut arkadaşlar. Öyle aylık bin lira, bin beş yüz lira ücret toplayayım. O şekilde değil arkadaşlar. Bizimki sembolik, göstermelik, hatta komedi gibi rakamlarla. Bilgi almak isterseniz de sıfır beş yüz otuz bir iki yüz kırk altı doksan bir on bir yazarsanız gerekli, ya komedi gibi rakam ne diye duymak isterseniz de yazarsanız bilgi veririz. Onun dışında da çok sözü uzatmadan koşu yorumlarına geçiyorum. Tekrar diyorum, önceliğimin ikinci altılı olduğunu da tekrar belirterek. Şimdi günün birinci koşusu Handikap on yedi, üç yukarı İngilizler bin dört yüz çim. Öncelikle şimdi ben koşuyu kafamda koşturunca bariz ben liderliği alacağım diyen bir isim göremedim. Bu nedenle burada benim ben ön grup içinde kalan isimlere yöneltti. Bunlardan ilki de ben liderlik hamlesi yapıp bunu da alabilirse çok kötü performanslar sergilemiş olsa da Sude'den Fire dört numara kısa aradan sonra döngel yarışı yapıp nefes açtı. Kilo da düştü. Başta yazalım. Dikkat edelim bu isme. Daha sonra altı numaralı Karayın Aslanı. Son yarışında bugünkü rakibi Kando'ya geçildi. Fakat o yarışta Kando altmış kilo, kendisi elli altı buçuk kiloydu. Şimdi bugün dönmüş, rakibi altmış kiloda kalırken kendisi elli iki kiloya düşmüş. Çok yakın farklardı. Şimdi bugün dört beş kiloluk o farkla o yakın mesafe kapanabilir. Bu nedenden dolayı altı numaralı Karayın Aslanı'nı ikinci sıradan öneriyorum.
Daha sonra son yarışında yine Kocakaya bindi ve bugün tekrar biniyor olması, üstelik ata kulaklık dil bağı ilavesi aldırmış olması sebebiyle üç numaralı Laureate, rakiplerine kilo verecek olsa da üstün formuyla bir numaralı Kando ve son olarak yarın cezadan dönecek olan, cezaya gitmeden önce inanılmaz formda binişiyle Ercan Çankaya idaresinde iki numaralı Bulmen. Birinci altılı yapacak dostlar varsa sizlere önereceğim isimler olur. dört altı üç bir iki yazalım. Varsa tuttuğunuz isimleri eklersiniz. Geldik günün ikinci koşusuna, bin dört yüz sentetik üç yaşlı Arap Maiden mücadelede. İlk olarak takip listemde olan isimlerle başlayacağım. Bunlardan ilki de bir numaralı Ataman Bey. Şimdi bu isim dört aylık aradan geliyor olsa da düzenli hazırlıklarıyla sekiz yüz elli iki dereceli işleriyle araya gitmeden önce yine Vedat Abiş biniyordu bu ata. Geri dönüşünde tekrar tercihlemiş olması, üstelik anne kan hattında şampiyon isimler barındırıyor. Örneğin annesinin öz kardeşleri arasında Batman Aslanı, anne, annesinin anne kardeşleri arasında Katre, Özfidan gibi, Çığır gibi isimlerin olması sebebiyle ilk başta yaza, ilk başta yazılmalı. Hatta şöyle, şöyle söyleyeyim. Ya burada zoru bana kolaya çevir diyen varsa gelsin bu bir numaralı Ataman Bey'i alternatif banko seçeneği olarak değerlendirsin. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. İlk altılı yapacaksanız banko seçeneği olarak önermek isterim. Daha sonra muhtemelen çok bomba çıkar ama Kurtça Bey, Alptuhan, Onar Bey gibi isimlerin kardeşi olan, gerçek kalitesinden çok uzakta yarışlar ile yarışlar koşuyor olsa da ben kalitesiyle dokuz numaralı Kurtça Kız, daha sonra yedi numaralı Zeliş Su, iki numaralı Alpayman ve sekiz numaralı Arken Taşı diyebilirim. Özetle bir numaralı direkt banko kadar güven duyulacak bir isimdir ilk altılıya baksanız. dokuz yedi iki sekiz de rakipleri diyorum. Geldik günün üçüncü koşusuna, dört numaralı Öncü Özgür. İnanılmaz bir forma giren bu isim son yarışında kazandı. Ondan önceki yarışını ise jokey hatasından dolayı kaybetmişti. Bugün liderlik için ısrar etmesine de gerek olduğunu düşünmüyorum. Pusat Bey'in önüne alırsa, Pusat Bey ısrarcı olursa, bu ismin dibinde gidip viraj dönülür dönülmez atlarsa geriden gelecek tüm rakiplerine cevap verebilir. Formda jokey ile ben bu ismi birkaç adımda ileri gidersem, risk almak isterseniz de dört numaralı Öncü Özgür'ü bir başka ilk altılı yapacaksanız banko seçeneği olarak önermek isterim. Olur da önde aşırı bir inatlaşma olursa, sonlarda sallanırsa işte o zaman yarış karışıyor. Bu kez de uygunlaşan kilosu ile yarış sürate binerse, son yarışlarında hep kazanırda dolanan sekiz numaralı Oğuzhan Tay, kilosu ağır olsa da önde boş kalması halinde bir numaralı Pusat Bey'i. Bu üç isimden sonra varsa tuttuğunuz isimleri ilave edebilirsiniz. Özetle dört alternatif banko, sekiz bir de rakipleri diyorum. Geldik günün dördüncü koşusuna. Satış koşusu sahipleri bile vazgeçmiş. O derece zorlu koşuda ilk olarak sürekli satış koşusu kollayan, ilk satışa girdiği günden bu yana iki birincilik üç kez de ilk üçte yer alan, Satış bedelini belki iki, ikiye, iki katını kazandı. Son yarışta altı boş startta kalmasına rağmen kazanmayı bilen, cezadan dönecek olan formda jokey Ercan Çankaya idaresinde startta kalmayı abartmazsa iki numaralı My Reinhardt zoru kolaya çevirebilir. Farklı kurgu yapacağım diyen, ikili yapacağım diyenler iki numaralı My Reinhardt'ı deneyebilirler. Bir başka banko seçeneği olarak önermek isterim. Ya sonrasında son yarışında hiçbir anlam veremediğim iyi bir sprinter olan iş sprinte kalması halinde beş numaralı Electrus. Daha sonra son yarışında kaçıp sonlara kadar direnen bugün için ex-boyfriend ısrar ederse onu önüne alıp düzlükte atlarsa yedi numaralı Zellucci. Bir de aradan sonra alakasız mesafede bir yarış görüp döngel yapan bugün çok farklı bir yarış gelebilir diyerek üç numaralı Noel Star yeterli duruyor. Yarın için yazmaya yazmayabilirim ama bu yarış olmasa bile bir sonraki yarışında şartlı on dokuz ya da Maiden koşarsa bu My Icarus'u takibe alın. Maiden ya da şartlı on dokuzda yazarsınız. Yarın da yeriniz kalırsa bile dilerseniz ekleyin ama iki benim banko seçeneğim, beş yedi üçte rakipleri diyorum. Geldik günün beşinci koşusu tercihim olan ikinci altının ilk ayağına. İnanılmaz zorlu maiden mücadelede inanın kim gelse şaşırmam, ne işi var demem. Ama ya burada bana bir isim lazım, ikili yapacağım ya da zoru kolaya çevireceğim. O isim kim olur derseniz bu isim dört numaralı Murat Tay. Şimdi Cilvelo'yu önüne alır. Ben muhtemelen Cilvelo'yu kaçacak diye düşünüyorum. Cilvelo'yu önüne alıp düzlüğe kadar hiç böyle acele etmeden sabırlı bir beklemeyle gelip viraj dönülür dönülmez Cilvelo'ydan kurtulup geriden gelecek rakiplerine cevap verebilir diyerek dört numaralı Murat Tay'ı çok öne alıyorum. İkili ya da farklı bahislerde değerlendirin. Hatta bir adım ileri gidersem çapraz kurgu yapacağım diyenlere dört numaralı Murat Tay'ı bir başka banko seçeneği olarak önermek istiyorum. Daha sonra güçlü kan hattıyla Ankara'dan gelecek olan altı numaralı Özgür Vera. Yarın çok bomba çıkar. iki üç kez sinyale düşüp kazanamayan, ilk kez kendini hazırlayan jokey ile yarışacak olması sebebiyle on numaralı Özmidyatlı, iyi bir ekürünün tayı olan dokuz numaralı Deniz İzcisi, çok fazla yarış koşma tecrübesi ve grubun uygunluğuyla bir numaralı Külün Çağısı ve kapalı gözlük takısından kurtulan yedi numaralı Al Kuruş Kızı beğendiğim taylar oldular. Özetle dört numara alternatif banko seçeneğim, altı on dokuz bir yedide rakipleri diyorum. Geldik günün altıncı koşusuna. İlk olarak alakasız gibi gelecek ama bir kulvar avantajıyla startla birlikte liderliği alması halinde pres yemeden düzlüğe çıkabilirse yarın çok da cazip çıkar. iki numaralı Blue Moon. Aman dikkat, bu ismi ihmal etmeyelim. Daha sonra aradan sonra etkili iki yarış gören, son yarışında Azimli'ye yakın ara kaybeden beş numaralı Habbe, son yarışında köçek arkası üçüncülüğünü kıymetli bulduğum bir numaralı Kılıç Aslı ve start sorunu çözülen son erkek rakipleri arasındaki yarışını görmezden gelirsek uyumlu jokey ile dört numaralı Çaycı Kız benim siz dostlara önereceğim dört isim olur. Özetle iki beş bir dört yazın. Varsa tuttuğunuz isimleri ilave edin diyerek de belirtmiş olayım.
Geldik günün yedinci koşusuna. İyi isimler bir arada. Burada ilk önereceğim isim de dört numaralı Münir Tor olacak. Şimdi bugüne kadar etkili olduğu yarışlarda, yarışlarda binen jokey ile koşacak olması ve bir yarış evvel çimdeki üçüncülüğü benim beğendiğim bir isim. Bugün ikiye üçe yatıp düzlükte yürürse kazanabilir. Ters bir kurgu yapacağım diyen, ikili yapacağım diyen, kombine mombine ganyanlar çıkmış. Onlardan deneyeceğim. Ya da çapraz bir kurgu yapacağım diyen varsa dört numaralı Münir Tor'u alternatif se- tek seçeneği olarak önermek isterim. Sonrasında önde liderlik alabilmesi halinde pres yemeden düzlüğe çıkarsa üç numaralı Firebender. Aradan sonra iki yarış gören ve son yarışında kazanarak düzeldiğini belli eden altı numaralı Ottawa. Bir de aradan sonra bir yarış gören, suya sabuna dokunmadan nefes açma yarışı yapan Gökhan Kocakaya tercihiyle yedi numaralı Turuli. Bu zorlu koşuda benim siz dostlara önereceğim dört isim olsun. Özetle arkadaşlar dört numara alternatif banko seçeneğim, üç altı yedide rakipleri diyorum. Geldik günün sekizinci koşusuna. Taylara ait Taylara ait kazanarak gelen iyi isimler bir arada. Burada da koşuyu kısaltmam gerekirse ilk olarak hayatının ilk yarışında kaçarak güzel bir birincilik alan, uzun işlerle hazırlanan, ikinci yarışına çıkıp beyaz bayrak ayna yapmaya çalışacak olan yedi numaralı Vaynah, bu ismi başta yazalım. Daha sonra bu isimle birlikte koştu hayatının ilk yarışında. Attığı sprintle fotoda avlıyordu bu Vaynah'ı ama yetiştiremedi. altı numaralı Misfit bugün rakibinden rövanşı alabilir. Daha sonra da iki numaralı Barbom takip listemde olan bir isim. Özetle burada da yedi altı iki siz dostlara ben önermiş olayım. Kısaltabildiğim kadar kısaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyebilirsiniz. Özetle sekizinci koşuda yedi altı ikiyi yazalım. Dilediğinizi tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Geldik günün dokuzuncu koşusuna. Kalabalık maiden mücadelede burada net banko bırakacağım. Bu isimde dört numaralı Korkut Elibeyi olacak. Şimdi bu isim dört ay araya, araya gitmeden önce grup ve kısa vade yarışlarda söz sahibi olan, şu anda söz sahibi olan isimlerle koşup bu isimlerle yakın ara mücadeleleri var. Şimdi bu at dört aylık aradan döndü. Ahmet Çelik bindi. At sürekli içeriye atıyordu arkadaşlar. Son yarışında kulaklık taktılar. Gökhan Kocakaya bindi. Ve son yarışını izleme şansınız varsa bu ismin dört numaralı Korkut Elibey'in son yarışını izleyin. Start veriliyor. Muhtemelen de kulaklık takısını ilk kez taktıkları için at buna itiraz ediyor. Sürekli kafayı sağa sola sallıyor. Dediğim gibi son yarış videosunu açın. Yarışın başını, start çıkışını bir izleyin. At sürekli kafayı sağa sola sallıyor. Ben bugün takıya da alışmış olmasından dolayı ben yarış içerisinde yaramazlık yapıp, şımarıklık yapıp yarışa itiraz etmediği sürece ben bu rakiplerine kolay kolay geçileceğini düşünmüyorum. Umarım yarış içerisinde yaramazlık yapmaz. Umarım yarış kendini yarışa verirse ben dört numaralı Korkut Elibey'in koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ve bu yarıştan sonra kısa vade ve grup yarışlarda bile söz sahibi olabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum.
Ya tek çekincem arkadaşlar, yarışı izlediğinizde siz de bana hak vereceksiniz. Tek endişem koşu içerisinde yaramazlık yapmaması. Umarım da bunu yarın yapmaz. Kulaklık taksına da alışmış olur ve yarın umarım kazanıp bizi mutlu eder. Geldik günün onuncu koşusuna. Valla burada detay verecek bir şey yok. Maiden mücadelenin adı olmuş şartlı on dokuz. Öncelik sırasına göre son yarışında takibi aldığım dört numaralı Papa Runner, başta yazalım. Yeterli pişkinlikleriyle bir numaralı Riyad, iki numaralı Trabizer, Dilbağ ilavesinden kurtulan altı numaralı Can Kafesim, şartlı üç yarışındaki üçüncülüğünü kıymetli bulduğum dokuz numaralı Junior Storm, No More Secret gibi sınıf bir ismin öz kardeş, kardeşi olan on numaralı Wating Sunday, Kocakaya tercihiyle on üç numaralı Dodging Bey. Bu inanılmaz zorlu koşuda benim siz dostlara kısaltabildiğim kadar kısaltmam olur. Özetle onuncu koşuda ve günün kapanış koşusunda dört, bir, iki, altı, sekiz, on, on üçü yazın. Tuttuğunuzu dilediğinizi ekleyin. Benim siz dostlara on koşulu İstanbul programında allayıp pullamadan, süslemeden çalışmamda ön plana çıkan isimlerin detaylarını da kısa ve öz bir şekilde vererek önerebileceğim isimler bunlar. Kimse buraya kaybetmek için ya da mahcup olmak için çıkmaz. Elimden geldiği kadar çalıştım. Gördüğüm detayları da siz dostlarla paylaşmaya çalıştım. Umarım yarın kazanan siz izleyen dostlar olursunuz. Biz oluruz. Şans da bizimle olursa umarım. Ben söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yarın herkes, şans hepimizle birlikte olsun. Beğeni yapmayı, takip etmeyi ve yorum yaparak bizlere motive etmeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. oluruz. Herkesin gecesi güzel olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.